Günaydın. Halam yok mu?
Yok, babamların yanında.
Abla, bir konuşabilir miyiz? Ha?
Seyran dün geceki gibi olacaksa hiç konuşmayalım.
Ablam. Ablam bak sen beni yanlış anladın. Bak ben bu ifakat cadısına hiç güvenmiyorum abla. Hiç. Tamam mı? Ben bu yüzden seni uyarmak istedim. Ya dünden beri şu olanlara bir baksana. Esas üzülen sensin.
Anladım Seyran, tamam. Yine aynı şeyler. Kaya beni sevemez, İfakat beni kandırdı. Tamam, tamam ya anladım. Göze alıyorum ben hepsini diyorum, oldu mu? Tamam.
Ablam bak bir kızmadan, sinirlenmeden bir beni dinlesen. Ha? İfakat bu. İfakat. Tamam mı? Bu Kaya'nın aklına bu evlilik fikrini de ifakat soktu. Eminim ya eminim. Biliyorum. Biliyorum işte. Biliyorum. O girdi kafasına bir şekilde kandırdı çocuğu işte biliyorum. Seni de kandırdı. Biliyorum abla. Abla bak. Seni istemeyen, sevmeyen biriyle evlenmenin ne demek olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ya benim evliliğimin ilk zamanlarını bir hatırlasana. Ha? Ben Ferit'i istemiyordum. Ferit beni istemiyordu. Ha, mecburduk, mecburduk evliliğe. Ne kadar zor günler geçirdik hatırla.
Alıştınız ama Seyran. Alıştınız sonra. Hatta gittiniz koşa koşa ikinci evlendiniz. Hepimiz oradaydık. Ha bir tek sizin mi başınıza geliyor ben anlamadım. Bir tek siz mi aşık olabiliyorsunuz? Bir tek siz mi seviyorsunuz birbirinizi? Bir tek siz mi kandırılmıyorsunuz? Anlamadım ben. Ha tabii ama Suna zaten Suna ne ki Suna böyle oda köşelerinde ona buna yamanır değil mi ancak? Suna'yı kimse sevmez ki. Suna hep böyle birine yamanır zaten doğru. Suna hiç bunları yaşayamaz. Haklısın doğru.
Abla ne diyorsun sen ya? Ben öyle bir şey mi diyorum sana şu an? Abla, ablam sen her şeyin en iyisine layıksın.
Öyle mi? En iyilere layığım öyle mi? Gel bak bakalım bunlar ne acaba? Gel bir bakalım en iyiler neymiş? Bu mu? Bunlar mı en iyiler? Ha? En iyisine bak bunların. En iyisine bak, en iyisine bak. Ha, bunlar ne biliyor musun? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar, bunlar senin kıyafetlerin Seyran.
Bana layık görülenler bunlar. Bana bunlar böyle verildi. Verildi bana. Ben ne kendi kendime alışverişe çıkabiliyorum. Ne kendi yemek istediğim şeyi yiyebiliyorum. Ne giymek istediğim şeyleri giyiyorum. Ben kendi kendime nefes bile alamıyorum Seyran. Alamıyorum. Ferit'le senin gözünün içine bakıyorum ben ablacığım. Siz iyiyseniz iyiyim, mutluysanız mutluyum. Benim bir hayatım yok. Benim bir hayatım falan yok. Sen varsan varım ben. Ben artık bundan bıktım. Bıktım. Dayanamıyorum, yapamıyorum. Yapamıyorum ya. O yüzden tamam. En kötüsü, en acılısı olsun ama özgür olayım. Ne olur özgür olayım artık, yapamıyorum. Kaya beni sevmiyor mu? Gönlü yok mu? Tamam. İfakat beni kandırmış mı? Tamam. Tamam Seyran. Ben göze alıyorum bunların hepsini. Sen karışma. Yoluma çıkma artık. Tamam, engel olma.
Çok başka yerlere çekiyorsun şu an konuyu. Çok.
Ya sen benim mutlu olmamı mı istemiyorsun ya? Ha? Ya küçücük bir ihtimalim var. Elimde küçücük bir ihtimal var mutlu olmak için. Onu kullanmamı mı istemiyorsun? Özgür olmak istiyorum diyorum. Nefes almak istiyorum diyorum. Niye buna engel oluyorsun? Niye dayanamıyor musun? Anlamıyorum. Niye böyle yapıyorsun?
Abla!
Ne?
Yeter!
Ne yeter? Sana yeter. Ne diyorsun ya?
Bak cümlelerine dikkat et. Kendine gel artık, yeter.
Geleceğim ben kendime. Geleyim mi ben kendime? Bak bakalım. Ben kendime. Bunlar mı beni kendime getirecek?
Abla!
Bunlar mı getiriyor beni kendime? Al bak geliyorum.
Abla yeter!
Geliyorum.
Ya bırak şunu, elinden tutacaksın, bırak!
Kendime geleceğim. Bırak. Bırak.
Bırak, ne yapıyorsun ya?
Bunlarla mı geleceğim ben kendime? Ben artık Suna yok. Bitti o Suna, bitti. Yeter. Yeter, nefes alamıyorum diyorum.
Yeter, yapma!
Sana yeter. Sana yeter, nefes alamıyorum diyorum. Nefes alamıyorum. Artık yeter ya. Alamıyorum nefes.
Kızlar ya ne yediğiniz? Sesiniz sağ dışarılara geliyor. Bunlar ne böyle?
Ah.
Sen, sen ben çok mutluyum sanıyorsun değil mi? He? Çok mutluyum sanıyorsun. Müthiş bir şey ya. Korhanların gelini olmak. Gerçekten müthiş bir şey. Ya ben günlerdir ne yaşıyorum? Senin haberin var mı? He? Ben günlerdir ne yaşıyorum? Ya ben dün, dün hayatımın sınavını verdim be.
Demek hayatının sınavını verdin öyle mi? Ha? Hayatının sınavını verdin. Neydi hayatının sınavı? Üniversiteye girip girememek mi? Ya da böyle ne bileyim Ferit şunu dedi, Ferit bunu dedi, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam mı? Hangisi senin hayatının sınavı? Hangisi? Ulan ben var ya, ben var ya ben. Dün beni babam sokak ortasında öldürüyordu. Canıma kıyıyordu benim. Öldürüyordu beni. Senin bundan haberin mı? Senin bundan haberin var mı? Yok. Yok. Bir de karşıma geçmiş zorluklar yaşıyorum diyorsun. Ya ben? Ben bu böyle oda köşelerinde can korkusuyla titremektense senin bu uğraştığın şeyleri misliyle uğraşmaya hazırım. Uğraşacağım da.
Uğraş. Uğraş abla o zaman. Tamam mı? Ama ben artık yokum.
Yoksun.
Evet yokum. O ifakat cadısının aklıyla hareket edip o çocukla evleneceksen ben artık yokum.
Ha? Yoksun. Yok ol. Yok ol. Git yok ol. Ben de nefes alırım belki biraz. Ben de biraz özgür olurum belki. Nasıl bir şeymiş onu görürüm belki.
Kızlar, kızlar ne oluyor bir kendinize gelin Seyran. Suna. Suna. Kızım, kızım tamam. Tamam kızım tamam. Tamam.